İslam'da haremlik selamlık var mıdır konusu. Bu da tabi herkesi bir çeşit öyle ya da böyle ilgilendiriyor. Yani haremlik selamlık hani bizim dilimizde böyle bir şeye dönüştü. Böyle herkesin kullandığı bir ifade biçimi. Bu mahrem namahrem ilişkisi noktasında yani kadınlarla erkeklerin bir arada bulunmamasını işte gerektiren bir anlayış olarak sunuluyor. Hazreti Peygamber'in hanımları üzerinden de bir ayete gönderme yapılıyor. İşte Ahzab suresinin otuz üçüncü ayetine filan. O ayet bununla alakalı değil, bir defa hiç alakası yok. Ee, mahrem namahrem ilişkisinde önemli olan ölçü bir, örtülmesi gereken organların örtülmüş olması gerekir. Yani tesettür dediğimiz işte kadınların üzerini örtmeleri, erkeklerin de örtünmesi gereken bölgelerini örtmeleri şeklindedir. İkincisi de konuşurken ihtiyaç kadar konuşmak. Yani böyle lafı e, efendim kıvırta kıvırta, kırıt, kıvırtarak, yani böyle lafı, yani beş kelimeyle anlatılacak bir cümleyi elli kelimeye çıkarıp lafı dolambaçlı, biraz da karşı taraftakini etkileyecek şekilde onu hani cinsel anlamda tahrik edebilecek, farklı bir şeyler düşünmesine sebebiyet verecek bir konuşma üslubu takınmamak gerekir. Bunun dışında yani insanlar hayatlarını bir arada e, toplu ortamlarda e, bu, bu sosyal hayatın içerisinde hiç e, geçirmekte onların önünde herhangi bir engel yok. Yeter ki bu dediğim iki noktada e, ciddi ve dikkatli davranılmış olsun. E, bu mesela kız çocukların okumasıyla alakalı böyle ikide bir dile getiriliyor filan. Eğer tedirgin oluyorsan erkekleri gönderme o zaman, madem öyle. Yani eğitim hakkı peygamberimizin ifadesiyle talebul ilmi feridatun ala külli müslimin ve müslimetin. Müslüman her erkek ve kadına ilim talebi farzdır. Bitti bu. E, o zaman önlemini alırsın. Yani bir tesettür, bir e, işte mahremiyet noktasında dikkatli davranırsın. Konuşma üslubuna da dikkat edersin. Olur biter. Bu kadar yani. Bunun ötesinde başka, yani birbirini böyle dışlayıp aynı mekanı, aynı ortamı paylaşmamak gibi böyle garip şeyler söylemeye e, gerek yok. Bu, bu bir yerde de durmuyor. Yakın insanlar akrabalık ilişkilerinde korkunç derecede zedeleyecek boyutlara vardırılıyor bazıları tarafından. Mesela bu kadar sıkıntılı değil. Yani çizgisinin ne olması gerektiğini iki noktada size hatırlattım.